Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün de annemin evinde şöyle bir video çekelim dedim. Özlem gelmiş arkadaşlar. Özlem'le bir tuhafiye gittik. Oğlumun sırtına bir ceket aldık.
İyi mi kapanıyor bu
Ondan sonra anneme bir yemen aldık. Özlem kendine çaydanlık aldı.
Kız annem iş mi var? Oradaki eve geldim arkadaşlar çaydanlık, benim sosyetik çaydanlık kokuyor diyor. Koklayıp duruyor bardağı.
Ama senin çaydanlıkta pek şey ya. Çay değişik çıkarıyor.
Kız bunu eve diye olarak almışlar şimdi. Orada öyle.
Çelik, çelik iyi.
He, çelik demir.
Ben sevmem onu.
Onu ben getireyim mi?
Beğenmiyor ya. Bak diyor ben getireyim mi diyor.
İyi.
Oraya geliyor iş mi var? Diyor ben getireyim diyor. Ben bunu sizin için aldım.
Oraya varınca ben onu kullanırım orada, onu da buraya getireyim, buraya getireyim. İşte sen, ben onda o çay demlerim.
Burada ne yapacaksın onu? Niye ben demleyemiyor mu?
Ne bileyim.
<laughs> Nedir kız bu?
Vallahi. Vallahi arkadaşlar ben çayı iyi yaparım.
Annemin şu çaydanlığının üstü küçük, şununki daha büyük.
He ama bu da iyi.
Ne değişiyor?
Bundan aynı satılıyordu Fatih'ten.
Poşetime koy çaydanlığımı.
İki numara bu.
Yoksa annem yoksa az daha durursa bak doğuruyor musun?
İstersen bunu götür git.
Bunu bana ver, şunu sen götürecek. Yok. Ben bak.
Dediğim gibi yap. Önce altında üstünde bir iyi bir su kaynat.
Vallahi istersen onu götür git, bu kalsın.
İyi iyi.
Bu da daha acayip.
Daha yarın otobüse giderken unutmazsa çaydanlığı.
Belki de unuttu ona.
Doğru diyor valla.
Unudur unudur.
<laughs> Onu unutmalıyız. Sabahına şey unutmuştum. Kulakçığımı.
Arabada.
He.
Kız dursun da ben bu arkana ileteyim. Unutun giden gitsin.
Hiç kimsenin güveni yok bana. Bu unutmam kız. Ne gördüğüm malım mı?
Vallahi belki olursun gidem.
Yok ya unutmam. Ne unutacağım? Dilim ağrıyor ya vallahi. <coughs> Ondan ben de alacağım.
Şu gofret kırk yedi milyon lira.
He, hiçbir şey almadım bak. Bu kutu gofret aldım.
Yani.
Bir salam aldım, bir cips aldım. iki yüz kırk lira ne lan?
Kılıfını istiyor. Telefonun kılıfını istiyor.
Oradan verme kız, kapıda ver, orada çiğ var til kız.
Tel yok orada alır.
Ha.
Bak, bak geri onu.
Takıvereyim. Tak, tili tak. Duran niye giymedi ya montunu?
Git lan, git ben takarım, git ben takarım, git.
Nasıl giymedi?
Öyle çıktı gitti Duran. Diye montu orada. İkiz gibi gezerler gayrı ikisi.
Olay nere? Nereye gidiyorsunuz da? Nereye gidiyorsunuz?
Bak şoranıyorum gitme bak.
Koye. Duran montu niye giymedi? Sor bakayım mı?
Hiç konuşma orada.
Ben götürmem, burada kalır, montunu giysin gitsin.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Çarşıya gidiyorlar.
Yusuf!
Koya gidiyor diyorum ha.
Bu bir mutfakta şeyi sildik duranından, tavanı. Plastik ya. Hep is ol, şey oluyor. Yemek şeyi siniyor hep üstüne.
Bizim mutfak dolabı da silinecek, ne var silinecek ne bileyim.
Avizeyi sildim vallahi parıl parıl parlattım.
Sen onun kenarlarından çıkar, evin içine karanlık gidiyor. O salonda.
Salonla benim işim yok ki.
Kız oturduğumuz oda var ya, sobalı yer, orayı diyorum, o kenarlarında şey var ya, onu karanlık diyor evin içine.
He. Onun kenarlarında lamba takma yeri var. Ona lamba taktın mı aydınlatır.
Bak bizim dokuz gibi yanıyor vallahi.
Ne gibi?
Dokuz gibi.
Dokuz mu?
He, karanlık.
Ben de karanlık oturamam öyle.
Da bununki karanlık oluyor.
Ben de iyi aydınlık olacak benimki.
Ben de aydınlığı sevmem.
Bak geri geliyor.
Karanlığı severim. Vallahi dışarı çok soğuk.
Şapkayı çıkarmış mı kız bu kafasından?
Yok.
O onun değil kız, Duran'ın bu.
Gitme dedim yine gidiyor bak.
Bir şu dört yüz elli milyon lira.
He.
Vallahi ben de aynı aldıydım. dört yüz elliye aldıydım.
Senden olma diye ben de dört yüz elli ya.
Senden dört yüz elli aldım.
Bir ay oldu. Bir ay oldu.
İyi ama ya.
Hmm.
Belki ben bir şunu hani nerede içerideki beş yüz lira benim.
Aksaray'da işte çocuk kıyafetleri de ucuz değil ki büyüğünkinden pahalı.
Bana da bir ceket alsaydınız şeyden, Mirem'de yok muydu ki o ceket büyük geliyor bana.
Ee, selamı var onun da sana.
Geçen sene al- alınan ceket.
Büyük.
Nasıl büyük kız onun?
Altına yilyanı giyeceksin, üstüne de ceketini giyineceksin.
Giymez ki.
Ondan sonra ikisini de ilikledin mi onlar tam olur.
Olmuyor ceket büyük ile giy de ceket.
Kolları mı bu?
Ola.
Diktirin bir terzi yapmaz mı üstüne anne?
Ne bileyim valla ümüşe
Ümüş yapar onu, Ümüş'e götürsene.
götürmedim ne bileyim.
Sen Ümüş'e kıyın git.
Üstüne göre yapsın.
Kollarını da şuradan alır. Yanlarından da alır. Tam üstüne göre oturtturur.
İyi de yapıyor ama elinden her iş geliyormuş ablamın ya.
Yani Ümüş fazla kıyafetlere şey önem vermiyor. O perde dikiyor, nevresim dikiyor, yorgan sırıyor.
Hangi yorgan nasıl etmiş gelin kızı? Gelin kız hangi yorgan nasıl etmiş? O nasıl dalım hangisini istiyorsan.
Neydi kız?
Dedim ha ben de onu Ümüş'e gidelim bir gün.
Yella, ne bileyim bir yellak mı dediydi Büşra?
Ümüş onu arasın
Ça
Boncuk ellaf var.
sorsun ona göre sırıtın.
takınca dedi görünmeyenden dedi ya, unuttum vallahi.
Onu kendi Ümüş anladı. Yani ikimiz gideceğiz.
He.
Şeye bir Büşra'yı arayacak, Büşra Ümüş'e diyecek.
Sırıtacağımız zaman ya. Bana dedi nasıl bir nasıl yellak dediydi kız. Unuttum vallahi.
İki tane sırrı diyeyim.
Hani görünme, görünmesin dedi. Bir şey takınca, çarşafı takınca mı ayrı şey takınca görünmesin dedi.
Yun dokulmasını de.
Herhalde öyle mi vallahi şimdi <clears throat> sırıtacağımız zaman yaparız ya.
Ümüş'e gidelim de ondan Ümüş onu arasın. Sen ara Ümüş'le konuşsun musun?
O zaman yorganını, yastıklarını, yastığın yüzlerini hep gümüş
Ümüş'e
Komple vereceğiniz.
ablanı takınca veririk gümüş ablaya, orada sırıtırız.
Ee,
öyle diyeceğim zaten. Ya.
Eksikleri gedikleri de oradan alırız.
Yastıkları mastıkları takım olsun.
Başkasından alacağımıza oradan alırız. O da biliyor bu işi.
zaten onunla ilgileniyorum sürekli.
Yastıkları takım olsun. Üç yastık bastırayım, iki de yorgan sırıtayım, iki de battaniye alacağım. Acaba battaniye, yumuşak battaniyeden. Mustafa'mla Avraham yaşı yatsın. Aman.
Yunus'um aman.
Yunus'umla Büşra'm.
<laughs> Büşra'yla şeydi.
Vallahi Mustafa'm, boz Mustafa'mla Sarı Büşra'm yatsın orada.
Mustafa'm de.
Ne oluyor?
Bilmem ben gidemiyorum.
Çaydanlığı şuradan mı yırttınız da çıkardınız?
He. Çok mal var da hep eskiler kalmış.
Daha dün getirdi kız Ümüş.
Gümüş değil. Şey Fatih abi.
Ha şey mi?
Yüz kırk milyona vardı mı?
He.
İyi.
<laughs>
Anam yüz kırk milyonda mı olur bir çaydanlık kız?
Allah.
Nereye gidiyor? Kapıyı çekene nasıl soğuk. Esnaf ayaklarım üşüdü vallahi.
Baba ayak yok gibi geçiyor.
Ee, soğuk. Soğuk arkadaşlar. Çok soğuk burası. Akşam mı gideceğiz akşam
Ne bileyim bu akşam gideyim diyorum daima ya. Ben vakit geçer.
Ee,
Bakalım bir geçmiş olsun diyelim. Hastaneye gittim de işte o düştüğünde gittiydim.
e, diyordu Memiş.
Bir de bir daha gideyim dedim. Onda da <clears throat> yetişemedim. Saat sekizde çıkıyorum. Neyle gideyim? Dolmuşuna git gel, bir sefer de onda bitiyor servis. Eve nasıl gideceğim? Cehennemin dibi.
Hastaneye servisler gidiyor mu ona kadar?
Direkt orada bindin mi? Hastanenin önünde bindin mi? Direkt direkt bizim evin oraya gidiyor geri. Hiç durmaz.
Hmm. He he.
Zaten oradan geliyor ya.
Bir geldik de. Gelene kadar şoför elli kere arattırdı biz. Nereye gidiyor Allah?
Sanki Ankara dinlenme tesisi.
Biz nereye gidiyor Allah'ım diyorum, Ankara'ya gidiyor da diyorum, ben mi bilmiyorum, bu otobüs diyorum Ankara'ya gidiyor da diyorum, biz mi şaşırdık yoksa diyorum.
Geldiğiniz yere karşıdan karşı. Size uzak görünüyor. Ben alıştım ya.
Çok uzak çok. Hastaneden bindin de direkt sizin oraya varana kadar sanki bir gün geçmiş gibi oluyor. Ben de ayın on birinde Duran'a randevu aldım. Gözünde şurasında etten var, büyük geliyor.
Onu aldıracağım.
Gözüme diyor, bazen diyor baskı yapıyor diyor. Aynı gün bir cildiyeden aldık. Bir de şeyden aldık, gözden.
Benim de işte bacağımdan çıktı ya.
Ee,
Arkadaşlar bacağımdan çıktı şu kadar et kocaman oldu. Yine o hastanesine gittim. üç bin liraya aldırdım. Şu kadar eti. Bu bana dedim takıntı yapıyor diyecek.
devlet hast
Psikolojikman baskı yapıyordu. Şurama şöyle diyemedim mi duramazdım diye dururdum.
devlet hastanesinde de yapıyorlardı.
İşte ben devlet hastanesine bana gün veriyor. yirmi altısına yirmi yedisine. O günde çalışmış oluyorum. Sabahçı oluyor. Gittim mi mesela iki saatine yazıyorlar oraya.
Zamanı.
iki saatine gidiyor mu maaşımdan düşüyorlar. Ne gereği var? Yine oraya gittim. İşimi hallettim geldim on dakikanın işinde. İçeriye girdim yattım. Kesiverdi vallahi.
<laughs>
Allah bir kesme bin yedi yüz lira. Bir şey yapmadı. Bak bir iğne vurdu. Lazerinden aldı. Koku verdi lazerinden alınca da.
Ee,
Duman gibi oldu aynı.
Bin lirada giriş aldı, iki yüz lirada ilaçlar aldı, üç bin lira. Bir çeyrek param gitti vallahi.
Hadi. Gider. Özel pahalı ya.
Bundan sonra vallahi hiç acımıyorum. Bir, bir tarafım ağrıdı mı özele gideceğim. Şimdi sıra gözüm ağrıyor benim de. Şu gözüm bulanık görüyor.
Niye ki?
Bilim ağrıyor. Bir de gözüme gideceğim dur da. Ona da Aksaray Hastanesi'ne gideceğim. Orada iyi.
O da mı devlet?
Özel olan. Orada aynı olur. Bir giriş beş yüz liradan beş yüz kırk liradan başlıyor. Benim et parçası olunca özel ol şey oluyormuş, şahsi oluyormuş işlem. Lazere girdiği için ücret de aldı benden.
Ee,
Devlete giderdim hiçbir şey yoktu da çok uzatıyor devlet. Annemin dün randevusu vardı, ayın yirmi sekiziydi.
buraya geldikten sonra annem benim randevu ne zaman deyince hatırladım.
Ha. Ben sana attım. Bana dedim ki ben seni unuttum bacım, bana at dedi. Sen de unuttun götürmedin.
Unutmuşsun valla. Akıl defter mi?
Bir de
Akşama kadar elde yere kafa yoruyorsun. Gayrı birkaç gün sonra aldığımızda gidelim dursun ıcık.
annem hatırlattı bana hemen.
Neye?
Randevuyu. Dünüdür randevusu işte. Onu diyorum.
Ben de, ben de buraya geldikten sonra dedi ya benim randevum ne zaman diye, ben de o zaman anladım.
Götürme, götürmedi, gelmedi. Ayın yirmi sekizinde dedim ha.
Dünüdü dünüdü.
Ayın yirmi sekizinde dediydim.
Gitti. Kapattın mı?
Yo neyse arkadaşlar, biraz sonra eve varınca görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Şey bölümünü
Merhaba takipçilerim. Ben eve geldim. Annemgildeydim biliyorsunuz. Bacım gelmiş, ondan biraz oturduk, sohbet ettik. Ramazan malzemelerini getirmiş, onları yerleştirdik. Ondan sonra atı yemledi, suladı, Ramazan çıktı. Ben de her zamanki gibi davarlarımın olduğu bölüme. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunları buraya getirdi, yerleştirdi arkadaşlar. Kuzumuz da meleyor. Annesini özledi kesin. Yüzde yüz annesini özledi. Ne diyorsun? Ne? Ben sana kapıyı açacağım şimdi. Sıkıldın değil mi sen evde bugün yalnız kaldın? İyi? Anne yok. Hı. <laughs> Arkadaşlar yalnız kaldı mı böyle annesi gelene kadar meril meril meleyor. Şurada dursun da. Vallahi davarlarında hiçbir tane suyu kalmamış. Bunlar yenilenecek. Şimdi sen benim ayağıma dolaşmıyorsun. Ben şöyle haplarımızın içini bir güzelce temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra yemini suyunu vereyim. Olmaz ki canım, sen metle hep duruyorsun ama.
Annem bugün gitti. Yalnız kaldı. Niye? Yavaş. Anam ay. Vay ki vay. Vallahi arkadaşlar bunların içine günlük böyle temizlerim. Yemini suyunu veririm. Akşamleyin işten geldi mi diyeceğim. Yazıdan geldiler mi tertemiz yerler içerler. Ondan sonra bir güzel yatarlar. Ben bir tripodumu getirmemişim arkadaşlar. Yemini vereyim. Biraz sonra görüşürüz. Evet canlar, şöyle yemini verdim. Niye çok vermedim? Çünkü arkadaşlar akşamleyin karnları tok geliyor. Yonca monca yiyorlar. Ondan sonra pancar pürü yiyorlar. Karnları kup gibi oluyor. Bunu da aç gelirlerse yiyorlar. Aç gelmezler de yemezlerse acıktı mı yiyorlar. Böyle. Bunlar aslında vermiyorum da. Bunlar sabahına ben kalkamamıştım arkadaşlar. Alıştırmıştım kendimi uykuya. Kayınvalidem benden önce kalkıyor ya. Allah razı olsun. Davarların yemini vermiş. Tam ben duranı saldım arkadaşlar. Ramazan gibi kahvaltı hazırlıyordu. Bugün işe gittiler işte. <coughs> Vermiş, şimdi çıkıyormuşmuş. <coughs> Samanın tozu böyle daraltıyor beni. Zaten hayvan <coughs> hayvan az olduğundan arkadaşlar bu ikisi yitiyor. Şimdi sularını da vereyim. Ramazan değil de çay demli olur. Adam işten geldi, çay demli olur yazık. Hı. Burası bizim ahır değil. Bunu videoda sormuşlar arkadaşlar. Ayrıca sizin mi orası değil. Yok arkadaşlar, burası bizim değil. Burası Fadime yengenin ahırı. İstedik. Allah razı olsun, kırmadı, verdi. Davarlarımızı, kuzularımızı dıkmak için. Yani böyle. Nasıl da iyi bakar ya, kurban olayım ben sana ya. Neyse arkadaşlar, suları görüyorsunuz boş. Ben bunları doldurayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben suyu doldurdum. Talihsiz bir de kaza oldu. Suyu doldurayım derken kovanın kulpu suyun içinde koptu. Bir tane kovaya kaldık. Buraya bir kova daha alınmazsa, gel bulunmazsa olmayacak canlar. İkindimiz de okunuyor. Sen burada duracaksın. Annen geldi mi ben seni çağıracağım. Tamam bir tanem, haydi. Görüşürüz. Ay. Vallahi ahır işi zor ya.
Aziz Allah. Şefaat ya Resulullah, sen büyüksün Yaradanım. Hayırlı, nasipli ömürler, ölümler versin Rabbim inşallah.
Yine video çekiyor. İş başındasın.
Çok şükür kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'a ezanımızın üçüncüsünü de duyduk canlar. Sabah namazı, öğlen namazı, ikindin ezanı, onları duyduk. Rabbim nice ezanlarımızı duyurmayı nasip etsin inşallah. Hani diller selayla geldik, selayla gideceğiz diye gerçekten de doğru bir söz. Neyse değerli takipçilerim, biraz sonra görüşmek üzere. Merhaba değerli takipçilerim. Davarları iyileştirdik, atı iyileştirdik, sobalarımızın kovasını doldurduk. Ve sıra geldi akşam yemeğine. Vallahi akşam yemeğine de arkadaşlar dolabımızda hazır şey vardı. Kote. Suyumuzu görüyorsunuz şurada şöyle şakır şukur kaynıyor. Salça ama şeyimiz de kavruldu. Soğanımız. Vallahi arkadaşlar ne pişireyim ne pişireyim diye şaşaladım. Aklıma bu geldi. Bayağıdır da yapmıyordum. Canım da istiyordu. Şöyle kaşığın ucuyla görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar salça. Bunun ağzını bir kapatalım öncelikle. Heh. Biberimizi de alalım canlar. Şöyle çok atmayacağım. Kaşığın ucuyla da biber. Tuzumuz nerede? Heh, tuzumuz da burada. Şöyle altını kapatalım arkadaşlar. Bu hazır. Az daha durudursak görüyorsunuz yanacak. Bu şeyini ocağımızın altını açalım biraz. Hı. Köftemizi dökelim canlar. Poşetledim, dolaba at dedim arkadaşlar. Bayağı oluyor. dört beş poşet. O da sonuncusunu da bugün bir akşama köfte yapayım diye çıkardım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar köftemizin soğanı hazır. Görüyor musunuz? Hı.
Vallahi Ramazan işten bugün çok erken geldi arkadaşlar. Şahin de geldi. Akşama ya gelirim dedi ya yemeğe kalır ya gelirim ya gelmem dedi. Onun da karnını doyurdum. Hoş gitti. Dolapta yemeğim vardı arkadaşlar. Çıkardım, ısıttım. Onu yedi gitti Şahin. Ama ne oldu? Bu köfteye bu su çok geldi. Bunun ıcığını almak zorundayım. Bunu bir ayarlayamadım arkadaşlar. Azıcık döksem bir şey olmayacak. Ama köftenin suyundan şuraya birazcık alalım. Sulu çok sulu oldu mu iyi olmaz arkadaşlar. Bayağı da dökmüşsün. Akşam ezan okunuyor aziz Allah şefaat ya Resulallah. Şöyle köftemizin suyu şöyle kendince iyi arkadaşlar. Şöyle çekeyim sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok da sulu oldu mu inanın içinde dene arayacağım. İyi olmaz. O kaynayana kadar ezanı dinleteyim.
Aziz Allah aşavatı ya Resulullah. Sen ne arıyorsun ya oğlum? Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ekranda büyütmüştük de büyütmüştük. Köftemiz bitsin canlar. Ondan sonra salçasını katayım. Salçasını kattıktan sonra salçasını katarken görüşürüz canlar. Bir de şöyle altı kadar şey ayırdım. Kızartayım diye köfteden arkadaşlar. Onu da akşam çayımızın yanına kızartırız. Şöyle şuraya ayırayım. Çoluk çocuk toplansın gelsin yine birer tane. Birer tane. Hı. Biraz sonra görüşürüz değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz suyumuz fokur fokur kaynıyor. Kaynarken köftemizin sosunu dökelim. Biraz da bununla kaynasın. Ondan sonra hazırdır. Yeşillik çıkarırız bunun yanına arkadaşlar. Turşu koyarım, yoğurt, pekmez. Allah ne verdiyse. Bugün de kol nefsimizi böyle kolleyelim. Şöyle kaynasın arkadaşlar beş dakika kadar. Kaynadıktan sonra bu işlem de tamamdır. Ne diyelim o zaman canlar? Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun canlarım. Şöyle görüyor musunuz? Bugün burayı pırıl pırıl duranına sildik. Avizemizi bile varana kadar parlattık. Biraz zor oldu ama güzel oldu. Neyse canlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.